Güzel modern bir kamp düşünüyoruz.
Evet.
İlk şununla başlayalım hatta. Bu zaten e, baca. Daha gelmeyen ürünlerimiz var. Bunu video, videoya ekleyeceğim daha sonrasında. Evet, şöyle bir baca siparişinde bulunmuştuk. Yanmaz baca. Gayet iyi duruyor. Tabi denemeden şimdi net bir şey söyleyemeyeceğim.
Merhaba anne.
Cırtlı. Gayet güzel.
Çok güzelsin.
Kim?
Çok güzel. Ne? Bak. Ne var burada? Kamera.
Tabii saniye.
Bak kap şeyi.
Şunu da aç.
Bu.
Hmm. Burada içinde mi?
Bu bunun içinde kap var. Değil mi?
Kız.
Buralardan da
Bollar.
Gözükmüyor.
<gasps> Bolu. Babacığım niye bolu var?
az uzak mı duruyor?
İyi işaret.
Niye bolu var babacığım?
Çünkü baca olacak oğlum bu.
Soba bu. Bunu yakacağız, ısınacağız bunda. Yemeğimizi pişireceğiz. Ya.
Sırasıyla birazdan e, çadırımıza geçeceğiz arkadaşlar. Şişen çadır aldık.
Yemeklerimizi burada pişireceğiz.
Evet oğlum şu.
Gel.
Bunu da
Bunu yapamadık.
bu şekilde.
Oha!
Bir boru daha var, onu sokamadık. Şimdi bunu sonra deneriz yani. Burada bir kalsın. Tamam, bu böyle bir kalsın. Gayet güzel bir şey.
Ters çevir.
Neyse çıkarmadan
Bunun şarjı var mıdır ama şarjı yoktur.
Ne geldi?
koltuk oldu. Yatak. Elle şişirilmiyor mu? Bu da.
Elle de şişiriliyor da bunda otomatik şey de vardı.
Bu.
Bayağı da ses yapıyormuş.
He?
Bayağı da ses yapıyormuş. Şunu Katmanla mı yapıyor?
Bu tamam.
Şimdi diğer tarafına. Buldum buldum buldum. Burayı kapat.
Kapat bakalım oğlum.
Var mı onu takacak yeri?
Vardır ya. Nerede bakalım bir. Bence iç içe değil, sadece öyle yatıyor galiba.
Oh ne güzel koltuk.
Şey herhalde bir yerlere hani simit falan şişirmek için de.
Babacım, bu anne yumuşak ya.
Evet, şöyle poz vererek başlayalım.
Ne?
Nasıl?
Rahat mı?
İyi.
Rahat mıyız?
İyi. Hadi şöyle poz verelim.
Çıktı.
Evet, bu böyle. Sıradakine geçelim mi?
Peynir.
Bir tane lamba almıştık.
Masa işte.
Masa mı? Pompa var mı içinde? Şöyle göstereyim tam.
Masamız.
Açılıyor. Bu şekil. Şurada şarj yeri var. Şarjlı elektrik. Şu yandan ışık. Gayet kaliteli kullanmışlar yalnız malzemeler. Evet. Masada mıyız? Nasıl açıyoruz bunu? Düz oldu mu?
Düz.
Hop geçti.
Gayet güzel.
Hocam biz burada yemek yiyeceğiz değil mi? Burada buraya yemekleri koyuyoruz.
Evet oğlum, burada yiyeceğiz. Evet. Arkadaşlar şöyle şöyle bakabilirsiniz. Şimdi içine göstereceğim.
Ama bunu içine, bunu içine koy, tamam mı? Bunu içine koy çadır.
Şöyle bir büyüklüğe sahip. Camlarını açtık direkt. Yani insan boyunda çok rahat girebilir.
Böyle çadır içine
Çok mükemmelmiş. Bu kadar iyi olmasını cidden beklemiyorduk. Müthiş.
Son olarak buradan da böyle buraya yerleştirelim.
Hakikaten müthiş.
O kadar işte.
Evet.
Öyle gösterelim. Bir de.
Evet arkadaşlar, diğer ürünler de geldiğinde onlarla devam ederiz. Muhtemelen bunları kaldırmış olacağız. Şöyle dıştan bir kez daha göstereyim.
Ya. Babacığım şimdi onları koy. Koy eşya.
Pompası da şöyle içinden çıktı. Gösterdim miydi videoda bilmiyorum. Şöyle arkadaşlar tamamen evi bayağı bir kapladı. Şimdi eşyaları da bir yerleştirelim, bir de öyle bakalım. Evet, bir ürün kalmıştı arkadaşlar. Solar enerji. Bundan biraz tereddütteyim. İnşallah güzel çıkar bu da. Ee, kötü yorumlar bayağı bir gördüydüm. Şans diye aldım bunu. Umarım bir kırık yoktur. Kırık yoksa zaten biz güzel bir şekilde kullanırız. Firma güzel bir şekilde bantlamış, kırılmaması için bayağı bir uğraşmış. Şimdi bir açalım bakalım. Şu ışıklardan biri. Adaptörü. Şarj edeceğimiz telefonlar. Ama bunda şarj biraz zor oluyor dendi. Şu da ürünün kendisi. Şura bantlanmış. Herhangi bir kırık gözükmüyor.
Hatta kutu.
Şimdilik ya da bir deneyelim.
Kutu gelmiş.
Ama şarjı yok herhalde.
Sanırım şarjı yok. Biraz şarjı taktıktan sonra deneriz. Şu neymiş? Ha, solar enerjisi. Bununla böyle ama küçük bir şeymiş yani. <laughs> Ben bayağı bir büyük bekliyordum da. Bayağı küçük bir şey geldi. Işıklarını deneyebiliriz. Muhtemelen şarjı yok ama bir deneyelim. Şarjı olduğunda bu kısmı paylaşırım size.
Hocam ben video çekiyorum. Arkadaşlar birazdan babam gelecek, bunları açacak. Biliyor musunuz? Bunları açacak biraz da annemle babam gelince babaannem de gelecek, bunları açacaklar. Görüyor musun? Ben burada bir sürü eşya var. Bak. Göstereyim. Annem babam yemek yiyor. Bak. Bakın şu çadıra. Güzelliğine bakın. Şurada uzaktan göstereyim. Arkadaşlar şimdi. Bakın arkadaşlar. Görüyor musun bu çadırı? Kocaman çadır. Görüyor musun? Televizyon bile gözükmüyor. Televizyon nerede peki? Şurada görüyor musun o deriyi? İçini göstermek istiyorum size. Bakın. Bakın. Çok güzel. Görüyor musunuz arkadaşlar? Buraya da sobayı koyarız. Görüyor musunuz arkadaşlar? Burada burada böyle gözüküyor. Burada da televizyon gözüküyordu. Bakın. Bu kutudan çıktı arkadaşlar. Pompaya da çıktı. Pompayla da çadırı şişirdik. Ama bunda yastık yokmuş. Yastık koymanız gerekiyor arkadaşlar bu çadır için. Yastık götürün bu çadır için. Tamam mı? Bak masa. Oturak. Bak oturak. Ve yatak altında oturan. Burada da soba. İşte böyle. Bu çadır içi de böyle ne güzelmiş ya. Değil mi ya? Çok ne güzel ya. Bitti.
Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun. Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, where did you go? Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, sweet joy, where did you go? Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun. Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, where did you go? Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, sweet joy, where did you go?